Bir çağrı merkezi kuracağız. Operatörlerle konuştuk. Kars'a kurulacak çağrı merkezinde yüzlerce gencimiz çalışacak, Kars'a istihdam sağlayacak, Kars'a ekonomik katkı sağlayacak. Hayırlı uğurlu olsun. Ve yeni trenimiz sadece yol yenilenmedi, eski lokomotifli, yavaş çalışan, içinde ısıtması olmayan tren gitti, adeta otobüs gibi. Gidecek, gelecek, ihtiyaç ne kadar varsa o kadar sefer konacak. Gidiyordu tren, oradan geliyor, Akyaka'da kalmıyordu. Şimdi bu tren gidecek, akşam Akyaka'da kalacak, sabah yolcularını alıp tekrar buraya gelecek. Git gel, Akyaka Kars 1 saat, 55 dakika. Hayırlı uğurlu olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Olsun diyor. İstediğiniz kadar sefer olacak. Yeter ki yolcu olsun. Siz treninize sahip çıkın. Tren istediğiniz saatte sefer yapmaya hazır. Hepinize saygılar sunarım. Bakın bu çiçeği niye veriyorlar? Davulcu kes bakalım şimdi biraz. Şimdi bu delikanlı Burhan Erdal bana bu çiçeği verdi. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Bunun sebebi şu. Efendim, bu yol bakımı dolayısıyla tren seferden alınınca Birhan'ın gözyaşları gazetelere yansımıştı. Artık o gözyaşların geride kaldı. Birhan, trenin tekrar geldi, gülümseyebilirsin. Ben Birhan Erdal kardeşimize bir laptop bilgisayar hediye ediyoruz. Tamam, sür, sür gördüm. Evet, Selamünaleyküm. İyi yolculuklar. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Devam ediyor muyuz?
Onlar devam ediyor. Onlar bilmiyor.
Ne çekiyorsun? Burayı çok çektim ya.
Şimdi abi, şimdi buradan nereye?
Gel gel sen gel.
Kapadık efendim. Başladık iki tarafta yaklaşık olarak 10 tane kalıpla 1000 personelle çeşitli bölgelerde çalışmalar devam ediyor. İki taraftan başladık, iki baştan başladık.
Demek ki bu yarma işini yapmış. Dökümleri daha doğru açmıyor. Değil mi abi?